Biz daha yeni normal deniliyor ya hani, e, bu yeni normale e, kabul etmedik gibi geliyor. Yani hani normal deyince biz eski normalimize dönecekmişiz gibi hala bekliyoruz. O yüzden de bu rehavet tabloları ortaya çıkıyor zaten.
Şimdi burada iki tane uç var. Ee, ikisi de insanların e, bu sistemdeki başarısını çok etkiliyor. İki kavramda e, insanları demotive ediyor. Bir tanesi ya biz bu işi başardık, bitirdik, hadi çok serbest olalım.
Aynen.
Bir diğeri de biz, biz asla eski normale ulaşamayacağız gibi bir kavram. Hayır, ulaşacağız. Yani ben bunu söylüyorum. Biz zamanı gelince insanlar torunlarıyla sarılacak, aileleriyle sarılacak ama bizim en nihayetinde hedefimiz hani bir daha hiçbir zaman asla normallere dönmeyeceğiz değil. Bu da insanların aşırı gevşemesine neden olur. Ya nasıl olsa dönmüyormuş, onu bırak. O yüzden ne tam rehavetle hani her şey bitti, biz bu işi, çünkü bugün hala artan vakalarımız var ama vaka artış hızımız azaldı. Vaka artış hızımızın azalması çok önemli bir parametre. İyileşen hasta sayımız yeni vaka sayısını geçti. Bu çok önemli bir parametre. Totalde iyileşen hasta sayımızda gene yeni vaka, toplam vakanın e, yarıdan fazlası. Bunlar hep elimizde güzel parametreler. Bu bize şunu gösteriyor. Kademeli normalleşmeye geçebiliriz. Ve hedefimiz ne? Nihai olarak gene normalleşme, eski normalleşme. Ama bunun safhaları var.
Hı hı. Ve hemen olacak bir iş değil. Korkmayacağız, paniğe kapılmayacağız ama rehavete de kapılmayacağız, değil mi?
Evet. Aşırı rehavet yok. Yani böyle sokaklarda bir bayram havası gibi hemen sokakları değil, gene fiziksel mesafeyi e, koruyarak e, ve hala bu enfeksiyonun olduğunu görerek ve bu enfeksiyonun gidişatına da bakacağız.
Tabii.
Bakın Arizona State'te güzel bir çalışma yayınlandı. SARS virüsüne benzer bir mutasyonun saptandığı ve SARS virüsü de biliyorsunuz ondan sonra kaybolmaya başlamıştı. Kendi kendi yani o yayılması ve ölümcüllüğü yok olmaya başlamıştı. Bunlar tabii davranışını değiştirdi anlamına gelmiyor. Üstüne basa basa söylüyorum.
Hı hı.
Ama sonuçta bu virüsün bir iyi yönlü mutasyon riski var. Bir de kötü yönlü mutasyon riski var. Bu çalışmaların tespit edilmesi, bu bulguların tespit edilmesi iyi yönlü de evrilebileceğine dair bizi umutlandırıyor. Fakat bu umutlarımız şu ana kadarki altmış günlük süreçte topyekün tüm vatandaşların yaptığı mücadeleyi aksatmaması için kademeli normalleşme diyoruz.
Hı hı.
Asla eski e, normale dönmeyeceğiz değil, kademeli normalleşme.
Şimdi tabii insanlar bağışıklık sistemini güçlendirmek için çok fazla destek alabiliyorlar. Fakat bunları çok karıştırmak da doğru değil.
Hı.
Çok fazla almak da doğru değil. Biz biliyoruz ki şimdi yaz da geliyor. Güneş tam tepedeyken bir yirmi dakika U V B ışınlarını almak için ve D vitaminini yükseltmek için D vitaminini yükseltsinler. Bir güneş balkondan, bahçede veya kapının önünde bir şekilde güneş tepedeyken D vitaminlerini alsınlar.
Hı hı.
D vitamini eksikliğinin olmaması önemli. Ama çok fazla, e, ilaç, e, takviye almalarına da gerek yok.
Şimdi hocam o noktada bir şey soracağım.
E, iyi beslenmeleri.
Affedersiniz araya girdim. Şöyle ki bu D vitamini çok önemli. Fakat biz bilinçsizce D vitamini alıyoruz gibi geliyor. Bu dönem bir D vitamini deliliği başladı. Bu da çok tehlikeli diye düşünüyorum. Haksız mıyım?
Aynen öyle. Kesinlikle buradaki bilinçsizce özellikle ampulleri kırıp kırıp depo D vitamini içmek gibi ani yükseltecek çok yüksek dozda D vitaminleri almak D vitamini zehirlenmesine de yol açabilir.
Evet. Hı hı.
O yüzden D vitamini düzeyinize baktırıp doktor kontrolünde, doktorun belirlemesi lazım. Çünkü D vitamininin aşırı yüksekliği de biliyorsunuz D vitamini depolanan bir vitamin.
Tabii.
B ve C vitamini depolanmayan vitaminler. Bu D vitamini aşırı yüksekliğinde buna bağlı zehirlenmeler olabiliyor. Başka yan etkiler çıkabiliyor. O yüzden de doktor kontrolünde takip etsinler. Bu çok önemli. Yani kafamıza göre aldığımız her takviyenin başka bir yan etkisi de olabilir.
Peki hocam e, özellikle bu dönemde e, işte C vitamini de konuşuldu. C vitamini için ne düşünüyorsunuz?
C vitamini şöyle, hastalarda da biz koronada yatan hastalarımızda da tedavide verdik. Çünkü C vitamini ile ilgili bilgi şudur. E, hep e, viral enfeksiyonlarda etkisi olduğuna dair, fakat dozuyla ilgili bir e, karmaşıklık vardır tüm dünyada.
Evet.
Daha yüksek dozların etkili olduğu söylenir. Ona ilişkin formlar hazırlanır yüksek doz C vitaminin, ama normal şartlarda iyi beslenmek, e, tütün mamullerini tüketmiyorsanız, ki tüketilmesini asla önermiyoruz bu dönemde. Çünkü
Zaten artık onu o kadar belli, yani hani söylemeye gerek yok değil mi? Yani bunu bırakmak zorundalar.
onu o C vitamini o C vitaminin e, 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 eksikliğine yol açabiliyor. C vitamini emilimini bozabiliyor tüketmek.
Hı hı.
O yüzden bu tür dönemlerde çok aşırıya kaçmadan ama bunu genellikle meyvelerden alarak, taze sebzelerden, taze meyvelerden alarak da takviye yapabilirler. Bakın, bağışıklığın en önemli e, etkilerinden bir tanesi uyku.
Hı.
E, uyku olmadan, sağlıklı uyku olmadan düzgün bir bağışıklık sistemi olmaz. Aynı zamanda ev içerisinde düzenli egzersiz, hareket, çok aşırı yormadan.
Aynı zamanda şu an tabii e, insanlar çok yoruldu. Hepimiz çok yorulduk. Sağlık çalışanları çok yoruldu. Ayrı her meslekteki insanlar zihinsel olarak da çok yoruldu. Fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da. Bu kaygı da bağışıklık sistemini çok düşürüyor. Aşırı kaygılanmak, stresinizi artırmak, bunlar da sizi bozuyor. O yüzden duygu durumunuzu toparlamanız lazım. İyi beslenmeniz lazım. Dört ayakta iyi uyku ve egzersiz.
Hı hı.
Şimdi e, sokağa çıkmayla ilgili altmış beş yaş üstünde de bir düzenleme yapıldı.
Evet.
Onlar da yavaş yavaş yürüyüşlerini yapacak. E, onlara da ben bağışıklık sistemleri için bu hafif tempoda güneş altında yürüyüşün iyi geleceğini düşünüyorum.
Ne zaman çocuğumu hastaneye getirmeliyim sorusu çok geliyor bize. Neden? Çünkü hastaneler bulaş yerleri. Acaba gitmek tehlikeli mi değil mi? Hatta aşılar için bile, çocukluk çağı aşıları için bile bu sorular soruluyor. Onlara ne söylemek istersiniz?
Şimdi burada çok önemli bir korku var. Çocuk takiplerinin düzenli olmaması salgın sonrasında diğer bulaşıcı hastalıkları artıracak mı sorusunu soruyorlar. Tabii ki çocuk uzmanları bu konunun net muhatabıdır. Ama çocuk takiplerini, e, gelişme takiplerini e, ve bağışıklama takiplerini mutlaka çocuk uzmanlarıyla, yani iletişimlerini hiç koparmasınlar ve doktorları çağırıyorsa onlarla güvenli bir şekilde, kurallara uygun bir şekilde, çünkü o çocukların büyüme gelişiminde yapılması gereken aşıları, tedavileri, ölçümleri, rutin durumlar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Salgın sonrasında bu takipler bozulmuşsa buna bağlı sıkıntılar olabilir. Mutlaka çocuk doktorlarıyla, çünkü onlar çok daha yakın takip ediyorlar, bu iletişimleri çok sıkı bir şekilde tutsunlar.
Hı hı. Peki aynı soruyu yetişkin sorduğunda size ne cevap veriyorsunuz? Sizin dalınızla ilgili o örneğin. Yani ne zaman gelmesi gerekiyor?
Biz de zaten şöyle, çoğunlukla hastalarımla hep konuşuyoruz veya yazışıyoruz.
Hı hı.
Ee, ben e, onların evde artık durumu idare edemeyecek noktada geliyorsa mutlaka davet ediyorum.
Hı.
Ee, yüz yüze görüşmemizi ve müdahalemizi yapıyoruz. İlaçlarımızı yazıyoruz. Ama benim önlemlerimle evden idare edebilecek durumdalarsa o şekilde takip ediyoruz.
Hı hı.
Yavaş yavaş zaten e, dediğim gibi kademeli normalleşmede vaka sayıları düştükçe hayata da yavaş yavaş insanlar karışmaya başlayacak. E, bayram sonrasında da ben eğer bu kademeli normalleşmede disiplinli davranırsak güzel bir şekilde bizim için e, şimdi ilk aşamada demiştik ne zaman piki bulacağız, ne zaman aşağı inecek, bunları konuşmuştuk. Şimdi bu seviyeden doğru burada hafif tutup buradan aşağı doğru inmemiz lazım. Ne kadar buradan aşağı bayrama kadar indirirsek yazın bu virüsün tabii ki yazın sıfırlanacak diye bir kaydı yok ama ultraviyoleye dayanıksız olduğunu artık biliyoruz. Yani ultraviyole ışınlarda dayanıksız.
Hı hı.
Demek ki bulaşımda e, azalma olacaktır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, o zaman da daha rahat sağlık hizmetlerine ulaşacaklar. Yani sağlık hizmetleri E, yedi yirmi dört verilen bir hizmettir.
Tabii.
Kesintisizdir. O yüzden acil olması du- gereken durumlar dışında tabii ki bekliyorlar ama artık evde idare edemiyorlarsa geciktirmesinler. Böyle vakalar var. Geciktirdikleri için de kendi tedavileri aksayan hastalar var. Bunu da belirtmek lazım.